Sizin için ideal bir market alışverişi nasıl olmalı? Ürünlerin taze ve güncel olması gerektiğinden bahsetmeye sanırım gerek yok. Fiyatların ucuz olmasını istemek de dünyanın en normal davranışlarından biri. Hatta şöyle geniş koridorlar, anlaşılması kolay etiketler ve kampanya duyuruları da market deneyimimizi bir anda üst seviyelere çıkaracaktır. Ürün çeşitliliği, alternatif markalar, kategorilere doğru ayrılmış ve kolay biçimde almaya müsait sıralamalar da zannediyorum ki oldukça önemli. Bu maddeleri artırmak konusunda zorlanacağımızı sanmıyorum. Bir markette alışveriş yapmayı daha verimli hale getirecek onlarca farklı gerekçe sayabilirim. Peki madalyonun öbür ucunda ne var? Yani bir marketin müşteriden beklentileri ne olabilir? Bu listeyi de uzun uzun yazabileceğimizin farkındayım. Ancak ben marketlerin hiç istemediği bir şeyi konuşalım istiyorum. Hırsızlıklar. Amerika Birleşik Devletleri'nde hizmet sağlayan perakende marketlerin epeyce bir süredir en büyük problemi mağaza hırsızlıkları. Amerikan mağazalarından çalınan ürünlerin sadece bir yılda toplam maliyet kaybı yaklaşık olarak yüz on iki milyar dolar seviyesinde. Bu tutar birçok ülkenin yıllık harcamasının çok çok üstünde bir miktara tekabül ediyor. Yani Amerika'da bu işi yapan şirket yöneticilerinin birincil gündemi bu. Tabii konuşulan şey böylesi bir sorunken soruna dair yorumlar da farklı farklı seyrediyor. Gelin bu içerikte hırsızlıkların neden arttığını, mağaza sahibi şirketlerin bu hırsızlıkları nasıl fırsata çevirebildiğini, yapay zekayı ve tabii sürece dair tüm detayları konuşalım. Her şeye en baştan başlayacağım. Ancak öncesinde kısa bir ricam olacak. Gloob olarak genç ekibimizle özgün içerikler üretmeye devam ediyoruz. Yalnızca birkaç saniyenizi ayırarak abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Hazırsanız başlıyorum. Her şey Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Perakende Federasyonu N R F'in Amerika'daki perakende hırsızlık raporu araştırmasıyla başladı. Rapor Los Angeles, San Francisco, Houston, New York ve Seattle başta olmak üzere birçok A B D eyaletinin en büyük hırsızlık kategorisinin bu sektörde olduğunu ortaya koyuyordu. Aslında N R F varlık koruma operasyonlarından sorumlu yetkili David Johnston'ın rapora dair paylaştığı detaylar sürecin olası nedenlerine dair bir yol haritası sunuyor diyebiliriz. Johnston, marketlerin bu sorunla mücadele edebilmek için yüksek tutarlı ürünleri cam reyonlara ve kilitlerle saklamaya başladığını söylüyor. Yani kayıplar için alınan en güçlü önlem şimdilik bu gibi duruyor. Ancak rapora göre asıl neden başka. Yapay zekanın hayatın hemen her alanında birçok farklı dengeyi değiştirebildiğini biliyoruz. Türkiye'de de bazı marketlerde görebildiğimiz gibi mağazaların yapay zeka destekli yahut otomatik kasalara geçtiği de malum. Johnston'a göre mağaza hırsızlıklarının birinci nedeni bu kasalar. Kasiyersiz kasaların başlangıcı daha eskiye dayansa da pandemi döneminde daha az insanla iletişim mottosu sayıları hızlıca artırdı. Birçok market zinciri birden fazla teknolojik kasayı marketlerine yerleştirirken hem iş gücünden hem de maliyetlerden ciddi bir avantaj elde edebileceğini düşünüyordu. Aslında çok da yanıldıklarını söyleyemeyiz. Kağıt üstünde çok ciddi maliyet avantajları görünüyor olsa da sürecin devamı bazı noktalara daha yoğun dikkat kesilmemizi sağladı. Kasiyersiz kasalar, yardımcı personelsiz koridorlar oldukça boş ve biraz da güvensiz mağazaları doğurdu. Fırsatçı hırsızlar da bu güvensizliği değerlendirerek ciddi kayıplar oluşturmuş oldu. Bu konuda Financial Times'ın yayınladığı AlphaSense araştırmasına da bir göz atmalıyız. Araştırmaya göre işlemlerin yarısını kasiyersiz bir kasaya havale eden mağazalarda hırsızlık kaynaklı kayıplar yüzde yetmiş beş oranında artmış oluyor. Lending Tree isimli finans organizasyonunun araştırmasına da bakalım. Araştırma kasiyersiz kasalardaki hırsızlıklara ve kayıplar sonrası yapılan gerekçelendirmelere odaklanıyor. Buna göre ödemesini yapmayan insanların yüzde yirmi biri bu hatayı kasıtsız olarak yaptığını, hırsızlık amacının olmadığını iddia ediyor. yüzde on beşlik kısımsa kasıtlı olarak hırsızlık yaptığını itiraf ediyor. Peki mağazalar bunu nasıl öngöremedi? Öncelikle mağazaların güvendiği şeyin teknoloji olduğunu söylememiz lazım. Böylesi kararlar alırken birçok farklı şirket insandan daha yavaş olamaz ve hataları insandan daha hızlı fark edebilirler düşüncesiyle yapay zekaya sarılıyor. Mağazaların hemen her noktasına yerleştirilen sensörler ve başüstü kameralar çok kötü de çalışmıyor. Hatta kasa hilelerini, mağaza koridorlarındaki şüpheli tavırları ve dengesiz görünen verileri saniyenin de altında bir hızla tespit edebiliyorlar. Ancak mağazaların temel sorunu da burada başlıyor. Tespit etme işi tamam. Ancak bu tip yanlış davranışlarla mücadele etmek için teknoloji halen insana ihtiyaç duyuyor. Çünkü hırsızlık girişiminin tespit edilmesi sonrası yaşananlar genellikle tatsız ve tehlikeli anlarda meydana getirmiş oluyor. Mağazaların söz konusu raporlar sonrası harekete geçmemesi beklenemezdi. Böyle de oldu. Birçok perakendeci insanları yeniden mağaza süreçlerine dahil etmeye başladı. Avantajlı tekliflerle alışveriş imkanı sunan ve geniş bir mağaza zincirine sahip Dollar General sık yaşanan hırsızlıklar sonrası üç yüz satış noktasından otomatik ödeme işlemlerini kaldırdı. Target otomatik ödemeyi on ürünle sınırlandırırken Walmart'ta hırsızlık oranlarının fazla olduğu mağazalarında otomatik kasalardan vazgeçti. Söz konusu değişikliklere dair de konuşan David Johnston, bu önlemlerin etkilerini ölçmek için yeterli zamana sahip olamasalar da somut biçimde bir hırsızlık azalışının gözlemlenebildiğini ifade ediyor. Şimdi dakikalardır anlattığım şeyin bir tür insan teknoloji savaşına dönüştüğünü düşünebilirsiniz. Hatta bu konu özelinde bunun çok da yanlış olmadığını mutlaka söylemeliyim. Ancak mağazalar yaşanan onca büyük kayba rağmen teknolojiden doğal olarak halen vazgeçemiyor. Zincir mağazalar yanlış davranışları caydırabilmek için müşteri karşılama elemanları, güvenlik personelleri ve mağaza çalışanları işe alsa da hangi ürünlerin ve koridorların denetlenmeye muhtaç olduğunu yine yapay zekaya soruyor. Yine bu konuda da McKinsey'in perakende uzmanı olarak görev yapan Gary Hah'ın sözlerine yer vermemiz doğru olacak gibi. McKinsey şöyle diyor. Perakendeciler çok yönlü ve üzerine düşünülmüş bir stratejiye ihtiyaç duyuyor. Yapay zekayı doğru biçimde kullanmayı da öğreniyorlar. Özetle Amerika Birleşik Devletleri yapay zekanın hatta tüm teknolojinin çok sayıda artısıyla yaşamaktan mutlu olsa da kimi krizlerin de peşi sıra gelebileceğini görmüş oldu. Burada bence bizim için de altın değerinde bir ders olduğunu söylemeliyiz. İnsan ve doğa ile barışık teknolojilerin getirileri birçok sektörü daha güçlü bir hale getirebilir. Sadece insan faktörünü hesaplarken daha dikkatli olmakta fayda var. İçeriğimiz bitti. Sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.